Şimdi dostlar selamlar, ben Sinan. Ee, biliyorsunuz normalde M L B B oynuyoruz ama bugün e, League of Legends oynayacağız. Biliyorsunuz hep League of Legends, işte Mobile Legends, yani Mobile Legends League of Legends'tan çaldı falan filan diye böyle yıllardır süren bir e, olaylar silsilesi var. E, ben de ana oyunum LoL normalde. E, bu videoda da LoL ve M L B B'nin farklarından bahsedeceğim. Veya işte hangi tarafta ne olması gerekiyor, bu oyunda böyle, M L B B'de şöyle falan diye. Öncelikle bak önceden, yani bir on yıl önce falan e, LoL'deki rank yani lig sistemi M L B B'deki gibiydi. Şu an M L B B'de nasıl? E, ikili girebiliyorsun, üçlü girebiliyorsun, beşli girebiliyorsun, solo girebiliyorsun falan. Yani hepsi tek bir e, sıralama listesinin altında. Ama LoL ne yaptı bunu? Solo, duo ve flex diye ayırdı. Yani solo duo ne demek? Bu ya solo ya da arkadaşınla beraber girebildiğin, yani iki kişi girebildiğin bir sıralama listesi. Flex ise e, beşli takımla girebildiğin bir sıralama listesi. Yani tek de girebiliyorsun. Ama genelde beşli veya üçlü falan giriyorsan e, bu flex'te, yani esnek e, sıralıda oynuyorsun. Biz bugün solo duo atacağız tabii ki. Bir de bak iki tane rol seçebiliyorsun, yani şu an M L B B'de de böyle. Ben destek karakteri olan Zilean'i oynayacağım. Ben Zilean O T P'yim bu oyunda yıllardır. E, Zilean da Diggie'ye benziyor. Artık onu da oyunda gösteririm. Siz hemen videoya beğeni atarken biz de LoL maçımıza geçelim hemen. Şimdi maça giriş ekranı böyle. Ee, karakterlerin üstüne tıklayarak hangi ligdeler, ne kadar karakter puanı var, yani M M R'ı ne kadar, onlara bakabiliyorsunuz. Bir de rakibin ligleri de gözüküyor. M L B B'de rakibin ligini göremiyorsun genelde. Ama burada görebiliyorsun. Şu an biz e, LoL terimiyle Plat ligindeyiz. M L B B terimiyle Epic. Ama şöyle bir şey var. E, bu arada adamın iki milyon puanı var. Yani bayağı fazla, bu sekiz bin M M R gibi düşünebilirsiniz. Yani daha fazladır da. E, neyse. Ben ne diyordum? Bir şey diyordum da unuttum lan. Neyse ya. Ha, şey Epic falan diyordum. Ee, M L B B'de Epic çok berbat bir yer. Yani oyunun böyle elli yıldıza kadar falan kimse bilmiyor. Yani o yüzden oyun aslında elli yıldızdan sonra başlıyor diyebiliriz. Hatta yüz yıldızlar falan da çok kötü. Benim videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür, daha skill bas- basmayı falan bilmiyorlar. Ama LoL'de o kadar uzun zaman oldu ki artık herkes oynamayı öğrendi neredeyse. O yüzden yani bronz en düşük lig. Onda bile bazen iyi hareketler falan görebiliyoruz. Tabi M L B B'de full bot var. Yani normalde M L B B'de olması gereken şey şu. E, botları oyundan kaldıracaksın. Epic'teki arkadaşlar elite veya büyük ustaya veya usta ligine falan düşecek. Yani herkes böyle birkaç lig aşağı düşerse oyunun gerçekten bir anlamı olur. Çünkü en üst ligdeki oyuncular bile Epic gibi yani oynamayı bilmeden çıkıyorlar falan. Ama burada pek öyle değil.
Yani hesabını boostlatmadığın sürece genelde hak ettiğin ligde olabiliyorsun. De oyun başlamadı ya. Yani LoL'de genelde e, daha uzun sürüyor maçlar. Yani en az on beş dakika sürüyor diyebiliriz. İlk sur verme on beşte açılıyor. E, o yüzden M L B B'den çok daha uzun. Şimdi maçımız başladı. Destek eşyası zaten otomatik geliyor. E, burada roller şöyle.
Haste.
E, orta koridor var. Büyücü veya suikastçılar oynuyor genelde. Yani M L B B'de sadece büyücüler. Mesela bak Fizz suikastçı. Yakın menzilli bir karakter. Karşısında da oyundaki en uzak menzilli karakter var, Xerath. Yani o da büyücü. Yani fiziksel hasar suikastları falan orta koridorda oynanıyor LoL'de.
Inevitably.
E, top var yani M L B B'nin X P'si. Altta da Gold Lane var. Nişancılar gidiyor. Bu oyunda M L B B'de rol olarak en büyük fark destekler. Yani biz zaten M L B B'de otomatik olarak dolaşım diyoruz.
All,
Ee, ama burada destek var, support yani. Supportların amacı Gold Lane'de takılmak. Yani, e, nişancının yanında takılıyorsun. İşte yer bulursan falan roam atıyorsun. Yani M L B B'de roam deyince direkt rol anlaşılıyor. Ama normal roam'un amacı yani roam atmak, bir koridordan diğer koridora gank atmak. Yani biz koridor oyuncusu olarak başka bir yere gitsek, e, roam atıyoruz. Ormancıyı atınca gank oluyor. Neyse öyle işte ya. Ormancıya yardım etmiyoruz ilk başta. Yoksa buradan minyon kaybederiz.
all in good time.
E, benim oynadığım karakter Zilean. dört tane yeteneği var. Onları anlatayım. Q'su bomba atıyor. Bu karakter Diggie'ye benziyor bir tık. Q'su bomba atıyor. E'si ya rakibe basarsan onu yavaşlatıyor. Kendi takım arkadaşına basarsan onu hızlandırıyor. Bir de rakip burada bekliyor, o yüzden, e, sıkıntı.
The way is always the same.
Direkt öleceğiz herhalde. yüzde yüz buradalar. Evet. Adamın destekleri A F K sanırım. <laughs> Kaldı burada. Şu an fake mi atıyor cidden A F K mı bilmiyorum. A F K ise keselim.
Time is wasted.
<laughs> Bu arada normalde ölmemiz lazımdı burada. Ee, neyse E ya takım arkadaşını hızlandırıyor ya da rakibi yavaşlatıyor. Ee, W, Q ve E'nin bekleme süresini on saniye azaltıyor. Ee, bir de şöyle bir şey var. İki tane bomba atarsan rakip sersem yiyor. Yani Q W Q yaparsan rakibe o zaman, e, sersemiyor rakip. Bak bomba da şu şekilde. Yani tutturamayacağımı biliyordum ama size göstermek için attım. Bomba atıyorsun, üç saniye sonra patlıyor. Yani bir de şu oyunda şöyle bir şey var. Rakip ilk üç dakika A F K ise sur verebiliyorlar. M L B B'de de var sanırım.
Bak takım arkadaşıma E bastım yani hız bastım.
Enemy has been slain.
Sur verecekler ya. Zaten biz on beş dakika falan bekledik oyuna girmesini. Okey okey güzel. Oo, birisi mi geliyor? Evet. Bu arada Nautilus A F K değilmiş, çok iyi. Nautilus. <laughs> Nautilus özürlü sanırım. Benim attığım bombaya bak ya. Bak şu minyonları mı alsan? Bak Nautilus'a biraz vuracak diye, yani rakip tankı vuracak diye büyük minyonu falan kaybetti. Neyse burayı ittirmemiz lazım. Ha. Oğlum çok rahatsız ha Nautilus. <laughs> Bir de az önce ışından bastı yani. M L B B'deki ışından buradaki kanka bayağı kanser ya bu. Ee, buradaki sıçra yani flash. Ben de hani M L B B videoları anlatırken hep flash falan diyorum.
Is always the same.
Onun amacı LoL'deki büyünün adının flash olması. Bir de çok konuşamıyorum yani. Hem bir şey anlatırken hem de oyun oynamak bir tık zor. Rakip ormancı gelmiş. Buradan kaçarız ya. Hop şöyle bak hemen sersem attım. Şifam var.
All in good time.
Tamam, basmama gerek kalmadı. Ha, şifa bastım. Ölme oğlum be. Ah be, yakın.
Slain.
Adamların canı çok az ama benim manam yok. Öleceğim sanırım.
You have slain.
Aa, mal kuleye öldü. Okey. Fizz geliyor bu arada, yani orta koridorumuz. O yüzden ilerliyorum ama kaçabilir miyim? Kaçtım kaçtım, bir dakika öldü. Oğlum siz özürlü müsünüz lan?
Three.
Kanka bir şey değil mi? Normalde böyle değil oyun. <laughs> Hayır.
Enemy has been slain.
Of. Normalde bu lig hiç böyle değil. <laughs> Şu an Nautilus acayip trollüyor. Hemen ilk eşyamızı alalım.
Make haste.
Yani ilk eşyanın alt itemlerini aldım. <laughs> Çok beleş maç ya. Bu arada normalde benim LoL kanalım da var. Zilean Oynamak ismi. İsterseniz e, abone olabilirsiniz. Konuşamıyorum ya bu arada. İsterseniz abone olabilirsiniz. E, oradaki maçlar çok zorlu geçiyor. Ama şu an bayağı şanslıyız. Rakip trollüyor yani, direkt kötü falan değiller. Çok belli bir şekilde trollüyor rakip.
Inevitably.
Bir telefona bakıyordum. Oğlum sağda bir şey çıktı lan. Yanlış bir şeye tıkladım. Bu arada rakip normalde e, bizim eşleşmemiz çok zor. Yani midimiz. Oo, double sersem attım. En sevdiğim, nice. E, normalde rakip e, bize eziyor koridorda iki vs ikide. E, ama Nautilus yani bu adam trollediği için şu an kaybediyorlar. Biz bir vs iki. Ben geliyorum da. Okey. Kaçabilir mi? Yok. Ben geliyorum bu arada da. Bizim ormancı da çıktı. Şöyle bir geliyor desem. Geleceğim mi?
Ally has been slain.
Ananız... Bak tilt oldum ya, bir dakika. Tamam tamam güzel. Her şeye rağmen sersem attım. Az önceki az önceki küfrü duymazdan gelin. Ee, Zilean'ın en önemli özelliğini anlatmadım. En önemli özelliği ultisi. Ultisi şu işe yarıyor. Ee, bir tane takım arkadaşınıza veya kendinize basıyorsunuz. Yani direkt tıklıyorsun. Eğer beş saniye içinde o takım arkadaşı ölürse ne oluyor?
The always same.
Tekrardan canlanıyor olduğu yerde. Yani bir tık Faramis ultisi gibi. Ama böyle bekleme süresi falan yok yani şey anlamında. Yani odaklanma falan yok. Direkt tıklıyorsun ve gidiyor o işaret. Öldüm. Ölmedim. Sersem atıp kaçtım.
Make haste.
Yani level altı olunca açılıyor ulti. O yüzden arkada durup takım arkadaşlarıma ulti basmam lazım. Ki tekrardan canlansınlar ama bizim takım arkadaşımız sıfır ikisi. sıfır iki ben hiç konuşamıyorum ya. Neyse olsun.
Inevitably.
Aa, çekildi adam. Double sersem atamadım. Okey bak takım arkadaşıma hemen hız bastım ama bu sefer ben önde kaldım. Ölme oğlum, ölme oğlum, çok iyi. Bize bir yardım lazım ya. Normalde bu eşleşme çok kötü. Yani rakip full hasar direkt kafa atıp tek atmalık. Okey güzel. Ben de öleceğim sanırım. Yok ya, girmeyecektik. Bir tık kötü oynadık. Okey orayı sal sal, ne yapıyorsun? Bak şimdi bu koridor bize doğru ittirecek. O yüzden biz ölmüş olsak bile minyonları alacağız. Yani bu oyunda minyon dalgası kontrolü her şeydir.
Good time.
M L B B'de rastgele amına koyayım. üç tane minyon var zaten. Kessen de kesmesen de bir şey olmuyor. Bak şu an eğer bizim ormancımız burayı ittirseydi ne olurdu? Biz on iki minyon falan kaybedecektik. Şu an rakip bizim minyonları kaybetti.
Already there.
Ee, biz de bir şey kaybetmemiş olduk. Yani sadece rakibe skor verdik. O minyon kaybederken biz tüm minyonları aldık. Fazla fazla hem de. Sen burada tek başına takıl biraz. Ben şöyle bir hafiften yürüyeyim diyeceğim de yürüyecek yer yok.
Time wasted.
Şuraya bir görüş için bomba attım. Rakip buradaysa sıkıntı olur. Neyse alttaymış Nautilus. İkisi de alttaymış. Şimdi bak bizim ormancı geliyor. O yüzden ben de korkmadan yürüdüm.
Yeah.
İşte bu malla biz bir versus bir atalım. Güzel güzel. Bak önünde duruyorum ki böyle duvara Q atamasın diye. Okey ejder ya burası.
Şimdi bu oyunda kaplumbağa yerine ejder var. Yani dört tane ejder alınca fazladan bir etki kazanıyorsun.
The way is the same.
Şu totemi de alalım. Bir de M L B B'de totem yok. Yani Selena Trap'i gibi şeyler düşünün. Direkt marketten alabiliyorsun. Adam o totemden alıp atmış buraya. Hop, ben de şuraya atayım. Bu totemler de görüş veriyor.
May
Yani harita bayağı büyük olduğu için e, totem atıyorsun genelde ve bu desteklerin görevi. Yani direkt destek eşyası totem veriyor çünkü. O sayede fazla fazla totem atabiliyorsun bak. Bizim midimiz atmış totem. Şu an adamın burada olduğunu gördük. Hatta ben oraya gidiyorum. Xerath yani rakip büyücü ulti bastı. Hız vereceğim de menzilde değilim ya. Neyse buraya winledik. Ah be. Sana bir hız versem. Oo, bok gibi sıçra. Okey, güzel güzel. Üst koridorda ne oluyor? Okey. Bir üste gitsek mi ya? Gitmeyelim mi? Okey, ben alta gideyim. Alt koridoru boşladık. Normalde buraya gitsek şu an keseriz ormancı ile beraber. Ama ormancı kamp alıyor. Şunu aldım, bunu aldım. Hadi go. Neyse ben rakip ikiliyi anlatmadım. Şimdi ben Enchanter'ım. Yani beni Diggie olarak düşünün. E, karakter çok kırılgan. Kendini koruma yeteneği yok neredeyse. O yüzden arkada durarak oynuyorsun. Ama rakipte e, bizi çeken bir tank var.
is wasted.
Yani birinci yeteneği tutturduğunda Franco gibi bir tık. Yani tam değil ama işte anladınız. Ormancımız, ha bir dakika.
Is wasted.
Ay, atlayacağı yere bomba atacaktım ama tam yetiştiremedim. Neyse öldü her türlü herhalde. Güzel. Ee, bu eleman da Samira yani. O da eğer rakip sersem yemişse çok fazla vuruyor.
Already.
O yüzden yani Nautilus'la beraber çok iyi. Ve direkt kafa atmalık bir kompozisyon. Bizse Yunara ile beraber. Yani Yunara biraz daha yavaş, arkadan vuruyor. Hmm. Bak ormancı düz koridordan geldi. Burayı beraber ittirecekler.
Always.
Sonra Samira base atacak. Yani kendi nişancısı base atsın diye. Buraya geldim bak, Samira şu an burada base atıyor biliyorum. Çünkü arkada totemimiz var. Ben de base'ini bozdum. Ee, bu arada buraya oynarız ya. Bizim ormancı da geldi.
Inevitably.
Burada görüşleri yok ama sanırım base atacaklar. Yani bu oyun biraz daha e, yani haritayı falan izlemen lazım. Bak Jarvan hala burada, yani rakip ormancı. Bak bizim ormancı da koridorda bekliyor. Oh shit. Bir dakika sakin, ultim var. Ah be, bir canı var lan. Sıçra bassam keser miyim, ne diyorsunuz? Aa, bariyeri var. Kaç kaç. Hmm, Yok. Adam bariyer bastı ya. Bariyerini unuttum. Yani normalde düz duruş yapsam kesiyordum. Ama adam kalkan bastı. Bak Xerath ta buradan buraya yetenek bastı. Minyonları almak için. Keşke takımla beraber dursaydım ya. Neyse olsun. Ben buraya bir kefaret alayım.
Yes.
Yani bir orta koridora yürüyeyim. Neden? Bak şu an altta kimse yok. Yani gitsem bile boşuna gideceğim. O yüzden haritada dolaşacağım biraz. Bak suikastçı kule altına girerek çok fazla hasar verdi ve kesecek. Helal. Ölme bir de. Güzel, çok iyi. Şimdi orta koridoru ittirip base attıracağız adama.
Time
Oo, kuleye vurmak istiyor. Okey. Kule altında alması için yardımcı oldum. Şu an alta gidebilirim. Hatta şurayı da ittireceğim mi?
Make haste.
Gel bomba atayım. Yani koridoru ittirip rahat bir şekilde base atsın diye hemen yetenek bastım. Neyse bu oyunda ejderhalar var. Hepsinin farklı özelliği var. Yani biz mesela okyanus ejderi almışız.
The wind
Her saniye yüzde iki canını yeniliyor.
the same.
İşte bu türde beş altı tane ejder var. dört tane ejder alınca fazladan bir özellik geliyor. Adamlar burada bir yerde herhalde. Hop.
Already there.
Bak rakip burada. Yani bizi çektiği an ölüyüz diyebiliriz. Çok. O yüzden sakin ve geride oynamamız lazım. Şu an burada saklanıyor. Tamam güzel, çok iyi dodge. Şöyle bir bomba atacağım da yani gereksiz.
All
Ee, bu arada bizim mid gelmiş. Şunu yakaladım herhalde. Oo, kafa atıyor. Çünkü arkada Samira var. Kendime ulti basamadan öldüm ya. Bir tık ben kötü oynadım. Orta koridor gelecek diye çok fazla içeri girdim. Adamlar bize fokus attı. Yani bu ikiliye karşı çok yavaş oynamamız lazım. Helal. Helal oğlum.
Bu Sun da yani Wukong buradaki adı. M L B B'deki Sun. Ama tam değil yani. E, düz vuruşla oynamıyorsun. Yetenek hasarı çok fazla. İşte ultisini basınca etrafında dönüp rakipleri hoplatıyor falan. Öyle. Bir de orman oynanıyor. Hı, altı sıfır oynuyormuş. Güzel. Bir de ejderi alsak mı ya? Şu an biz base'den geliyoruz. Sen öleceksin ama herhalde. Rakip büyücü buradan buraya skill basabilir.
Time is wasted.
Şuraya bir totemimizi atalım. Okey. Bir de farklı totemler de var. Yani bir normal totem doksan saniye boyunca burada kalıp sonra gidiyor. Da yüz elli saniye sanırım. Benim attığım bu pembe totem daha pahalı.
The way
Onu atarsan rakibin totemleri iptal oluyor. Yani o alanda görüş alamıyorlar. Hatta sana bir hız bastım. Rakip büyücü burada. Hemen base atmadan. Okey, güzel. Ben o kadar hız bastım ki adam base atamadan yakaladık.
Yes.
Ee, orta koridora gideceğim. Bak şimdi şöyle oldu. Yani M L B B'de hiç yapılmayan şeyler bunlar. En üst ligde bile yapılmıyor. Ama burada herkes yapıyor çok kolaylıkla. Kanka bana gelsen de ulti bassam ya. Helal. Bak bu mal alta doğru yürüse mesela ulti basacaktım. Yani ulti bassam tekrar canlanacak. Ama o ölmeyi tercih etti. Üste sıfır beş sıfır. Çok iyisin oğlum. Ya bu arada bu Zaahen karakteri oyuna yeni geldi. Şu an çok bozuk, yani çok güçlü. Ona rağmen sıfır beş sıfır oynuyor. Hmm. Okey, adamları kovalarken e, biraz rotasyonda geri kaldık. <laughs> Adam yine bindi lan içeri. Ya bir de altta ejder var. Üstte de Lord yani Baron çıkana kadar başka bir e, yaratık var. Onun adı da Alamet. Alamet de şöyle bir şey. Bir tane yaratık çıkartıyor kullandığında.
All in good time.
E, sonra o gidip kuleye kafa atıyor. Yani kule alırken falan çok etkili. Bu Zaahen yine ölecek mi ya? Sanırım sıfır altı sıfır olacak. Yani adam tank karakteri ölüyor ya. Üst koridorda beş kere öldü.
Is wasted.
Sakın ulti basma Fizz. Ya şu Samira karakterinin bir tane kalkanı var. Tamam, çok iyi çok iyi. Bir de ölecek, çok iyi. Bak Fizz kule altı giriyor diye ulti bastım. Ölüp tekrar canlandı. Bir de adam kesmek için ulti e, sıçra bastı ona. Tamam, çok iyi. Abi Zaahen yine sıfır altı sıfır.
Ben hep şuraya yürüyeyim. Kanka ne yapıyorsun? Hmm. Gitti mavi kampa vurdu yarım saat. Sana bir hız basayım diyeceğim de. Hayır Fizz. Size heal bastım ama güzel. Yani heal dediğim şifa. Bu oyunda da iki tane büyü var. Yani iki tane büyü alabiliyorsun. Genelde herkes sıçra alıyor yani ışından. Bir de yanına ekstra bir şey alıyorsun. Ben destek olduğum için şifa yani canlandır gibi bir şey. Yakındaki takım arkadaşlarına can basıyor. Ya bizim alt dörtlü çok iyi de X P'deki adam öyle bir vurdurdu ki onu taşımamız bir tık zor. Bir de nişancımız da çok iyi değil ya. Gerçi level'da ve minyonda öndeymiş de. Yani bak bir versus birde Samira her zaman alıyor. Çünkü Samira biraz daha suikastçı gibi, hani e, Claude gibi düşünebilirsiniz. İçeri girip hatta Claude ultisi basıyor. Yani direkt ulti attığında olmuyor da biraz sek falan işleri var Samira'da. Ama ultisi Claude gibi hasar veriyor. Yani daha agresif bir karakter. Oo helal Fizz. Oğlum vursana.
Time is wasted.
Bak adam gitti benim totemimi kırdı. Şu an aslında Samira yokken kuleye falan vurabiliriz ya. Dur Fizz'e gideceğim de Fizz öldü herhalde. Bir dakika güzel ulti basacağım bak. Ulti bastım şu an ölse bile tekrar canlanacak. Hadi oğlum. Bak şu an öldü. Bak tekrar canlanıyor. Canlandı. Ama adamlar burada dört kişi olduğu için. Bir dakika. Ben öleceğim ya. Yakalandım. Adam A F K diye mal mal takılıyordum. Bir anda gelip bana hook attı. Şu Zahen köpeği gelecek mi? Abi sıfır altı sıfırsın bari şuraya bir yürü ya. Helal. Ya şu an Fizz yani orta koridorumuz bayağı bir taşıyor. Onu keserler mi? Ölmeden. Onu keserseniz çok iyi. Samira kasmasın. Tamam güzel çok iyi. Ejder çıkıyor. Buraya hemen ejder almaca. Yani buraya ben bir de kızgın buradanlık alayım. Yani benim oynadığım karakter iki şekilde iş yapıyor. Birincisi hasar kasıp bombalarla hasar veriyorsun. Ama rakip durmadan zıplıyorsa bomba tutturmak çok zor. O yüzden ben şöyle oynuyorum. E basıp yani E hareket hızı veriyor. Bak full E, yani hep E full dedim. yüzde doksan dokuz hareket hızı veriyorum şu an takım arkadaşlarıma. O yüzden takıma hız basarken daha da güçlendiren eşyalar var.
Yani şey gibi ya. M L B B'de bir tane yeşil eşya var ya. Cam bastığında daha fazla oluyor falan. Burada da öyle eşyalar var. Hani örneğin ben şimdi kızgın buradanlık alacağım. O da şu işe yarıyor. Sen takım arkadaşına bir güç verdiğinde takım arkadaşına saldırı hızı veriyor. Yani ben nişancıma şimdi E basacağım. Hem hareket hızı gelecek hem de saldırı hızı artacak bir yandan falan. O tür eşyalar alacağım. Abi sıfır yedi sıfır ya kanser. Neyse ki takımımız iyi de bir şeyler yapıyoruz. Bak şu an benim totemimi kesti. Yani totem koyduğun gibi kesebiliyorsun. Hemen kendime E bastım daha hızlı koşayım diye. Bize hız bastım büyücüye. Bak koşa koşa yakalayacak. Ah be. Bak yine Fizz'e çok hız verdim. Tamam sakin, ultim var. Ölürse ulti basacağım. <laughs> Bak rakip büyücünün tüm yeteneklerini dodge'ladı. Aa, sur verdiler. Ah be abi. Ya güzel bir video çekeyim dedim. Yine olmadı ya. <laughs> Neyse en azından win aldık. Bir de oyunda Baron var. O da Lord gibi. Yani tabii senin takımda katılmıyor ama e, güçlendirme veriyor. Böyle minyonların falan güçleniyor bayağı. Bak doksan dokuz puanda kaldım. Yani bir puan daha alsam bir üst lige çıkacağım. Yani LoL bu şekilde. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Destek e, Diggie oynadık. Yani dolaşım Diggie. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tür videolar istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani ben biliyorsunuz bir sürü oyun oynuyorum. İşte Vainglory çektim daha. E, LoL çektim şimdi. Öyle. Başka bir oyun isterseniz yazın. Yani ben M L B B e, YouTuber olduğum için M L B B çekiyorum genelde. Ama oynadığım bir sürü oyun var. Yani keşke siz de o tür oyunları izleseniz. Ama genelde M L B B oynayanlar başka hiçbir oyun oynamadığı için çok beğenmiyorlar falan. Neyse işte siz anladınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.